Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem Ramazan ayının yirmi beşinci günü okunmasını tavsiye ettiği dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme ec'alni fihi muhibben li evliyaik ve muadiyen li a'daik müstennen bi sünneti hatemi enbiyaik ya asime kulubin nebiyyin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allah'ım beni bugün de velilerini seven, düşmanlarına düşmanlık besleyen ve peygamberlerin sonuncusu Muhammed Mustafa'nın sünnetine uyan kimselerden kıl. Ey peygamberlerin kalplerini koruyan Rabbim! Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyh bu duanın fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Men da'a bihi buniye lehu fil cenneti mi'etu kasrin ala ra'si kulli kasrin haymetun hadra. Kim bu duayı okursa cennette kendisine yüz köşk inşa edilir. Her köşkün başında yeşil bir çadır bulunur. Allah orucunuzu ve dualarınızı kabul eylesin.